Evet. Peki bir kimsenin bir suç işlediğini söylemek iftiraya giriyor mu?
Hem hayır hem evet. Ee, şöyle açıklayayım ben bunu. Bir kimsenin bir suç işlediğini söylemek iftira suçunu oluşturabilir. Ancak eylemin suç oluşturabilmesi için bunun yetkili makamlara söylenmiş olması e, gerekmektedir. E, ayrıca kişinin işlemediğini bildiği halde e, böyle bir isnatta bulunması lazım iftira suçunun oluşabilmesi için. E, aksi takdirde her suç ihbarında şüpheli beraat ettiğinde e, ihbar eden kişiye karşı iftira suçundan dolayı bir e, dava açılması söz konusu olurdu. Çoğu zaman insanlar soruyorlar, hani bu suçtan ben beraat ettim, artık tazminat alabilir miyim karşı taraftan diye.
Evet.
Her suçta bu söz konusu değildir. Her yargılamada bu söz konusu değildir. Belli suç hakkında belli olgular vardır. Belli şüphe e, doğuran durumlar vardır. Bunlardan dolayı ihbar yapılmadıysa o zaman belki iftira suçu oluşabilir. Bu da zaten olayın özelliğine göre, duruma göre e, mahkemece değerlendirilecektir.